2022 şurada var, yazdım onu, bir başka yerde şey yapacaktım, siz sordunuz. 2022 yılı 8 Ocak günü Bay Kemal birilerini havlatıyor. Sıkıysa çık, bu havlayanları sustur. Sizin sokak köpeklerinden ne farkınız var? Şimdi bu ifadeleri kullanan kişi bana şundan dolayı kızıyor. Ağzını bozdu diyor, hakaret etti diyor. Ekrem İmamoğlu'nun eşine, evladı ve babasının tutuklandığı gün sosyal medya trolleri, o trolleri yönlendiren ordular ve sözde bir takım şeyler de falan neler yazıldı, çizildi gördünüz. Dedim ki arkadaşlarımızın kendilerini içeri attıkları yetmiyor. Haysiyetleriyle oynuyorlar. İtine köpeğine sahip çık dedim Sayın Erdoğan dedim. Bunu kime dediğimi bütün herkes biliyor. Kimlere dediğimi bütün herkes biliyor. Ama burada Sayın Akın Gürlek'in şöyle bir şeyi var. Kendisiyle ilgili bu iddialardan dolayı mesele tartışılmasın diye konuyu buraya çekmek için bana dedi savcılar. Ben ortaya söyledim. Sen üstüne alınıyorsan o senin işin. Bu konuda şimdi tazminat davası açmış. Göreceğiz tabii davanın içeriğini. Ben Akın Gürlek'e ne dediysem açıkça söyledim bugün. Bundan önce de tazminat davaları da açtı. Kimini kazandı, kimini kaybetti. Ama ben ne dediysem Akın Gürlek'te söylüyorum. O günde otobüsün üstünde dünya kadar eleştirimi yaptım. Öbür meseleyi söylediğim kişiler Erdoğan'a dedim ki saldıranlara, itine köpeğine sahip çık. O başka bir şey. Ama kendi üstüne alıyor ki, bir de savcıları da alıyor ki meseleyi buraya taşımaya çalışıyor. Şimdi meselenin taşınması gereken nokta çok açık, çok net. Erdoğan'la ilgili şimdi Cuma mübarek gün o ağzını bozduğunda neler söyledi saysam akşam haberde kullanamazsınız. Kullanamazsınız. Canlı veren arkadaş varsa yayından çıkmak zorunda kalır. O kadar edepsizlik benim ağzıma da yakışmaz. Sayın Erdoğan neler söyledi bize? Partimizin kadınlarına, insanlara neler söyledi? Ama biz geçen sene Türkiye'nin birinci partisi olduğumuzda ki Erdoğan'ın konuşmasında esas itiraz ettiğim nokta o. Ne diyor? Ülkemizin ikinci büyük partisinin diyor. Bunu üye sayısı için hakkında bir tek söyleyebilir. Oy oranıyla söyleyecekse bugün anketlerde birinci partiyim. Son seçim söylüyorsa birinci partiyim. İlk kurulan parti diyorsa birinci parti. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Bir kere bunu içselleştirecek. Ondan sonra çıkacak bana <coughs> onu söyle bunu söyleme falan. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. Onun dışında esas mesele şu. Buradan Bu güzel günün yüzü suyu hürmetine büyük bir saygıyla Sayın Erdoğan'a şunu söylüyorum. Yönettiğiniz ülkede bir anayasa var. Anayasada Anayasa Mahkemesi kararlarıyla ilgili bağlayıcı hükümler var. 138, 143. Bu iki 153, 138, 153. Bu iki maddeye rağmen Anayasa Mahkemesi'nin esastan aldığı bir karara İstanbul Çağlayan Adliyesi'ndeki bir birinci kademe mahkemesi ki ilk kararı da alan o, anayasayı yok sayarak direniyor. Bunlarla ilgili sizin Adalet Bakanınızın, sizin atadığınız Adalet Bakanı Başkanı olduğu HSK hiçbir adım atmıyor. Türkiye'de hukuk düzenini ortadan kaldırdılar. Bu sadece bu tip davalarda görülmüyor ki. Anayasa Mahkemesi ne davalarda haksızlığa uğradığını iddia eden, adil yargılanmadığını iddia eden ne kadar önemli davalara bakıyor. Bundan sonra birinci kademenin üzerinde böyle bir denetim kalmadı. Uymuyorum diyor. Bir buraya baksınlar. İkincisi, Akın Gürlek sizin yönettiğiniz ülkenin anayasasında nal gibi 140. madde diyor ki hakimler ve savcılar görevleri dışında resmi ya da özel hiçbir görev üstlenemezler, gelir sağlayıcı faaliyette bulunamazlar. Net. Akın Gürlek bir kere 10 ay boyunca İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı iken Eti Maden şirketinden Euro bazında ek gelir sağlamış. Görev üstlenmiş. Bu firma varlık fonunda olduğu için, Erdoğan'ın yönettiği varlık fonunda olduğu için, varlık fonundaki bir firmadan da gelir sağlamış kendisine. Kendini kurtarmak için suçüstü yakalandı. Biz bugünkü günceli bir takip ediyorduk. O kendisi dedi ki ben bunu bakan yardımcılığımken başladım dedi. Dönüp bakıldığında bakan yardımcısıyken de başlayıp sonra bıraktığını, savcı olduktan sonra bir ay sonra başlayıp ben 2 Temmuz günü Hollanda'ya, Lüksemburg'a bakmak lazım dediğimden 4 gün sonra ayrıldığını görüyoruz. Burası zaten suç. Kendi itiraf ettiği kısımla ilgili anayasa 140 son. Hakimlerin, savcıların aldığı idari görevler Adalet Bakanlığı'ndadır ve savcılık, hakimlik ünvanlarını taşırlar. Bu sırada aynı kurallara onlar da tabi. Akın Gürlek İstanbul'dan bakan yardımcıya giderken meslekten ayrılmadı. Ayrılsaydı şimdi kabulünün yapılması lazımdı yeniden. Bu iki işlemde yok. Meslekten ayrılma, mesleğe geri dönüş. Yani hakim savcı sıfatıyla gitti. Zaten HSK'da Adalet Bakanı'nı temsilen görev yaptı. Hakim ve savcı sıfatıyla HSK'da başkan vekili olarak.
Anayasa diyor ki o dönemde de yapamaz. Yani Akın Gürlek'e ben bir söyledim, ikinciyi de o itiraf etti. Şimdi Hakimler Savcılar Grubunun normal şartlarda toplanıp Akın Gürlek hakkında bir soruşturma açıp bir muhakkik tayin etmesi lazım. Bunu yapacak cesaretiniz var mı? Bunu yapabiliyorsa Adalet Bakanı, kendisine özel bir basın toplantısıyla teşekkür edeceğim. Adalet Bakanı bunu yapmıyorsa HSK Başkanı olarak bu kadar açık bir ihlalde HSK ne iş yapacak? Bu HSK'yı niye seçiyorsunuz? HSK'nın Akın Gürlek'in kendi ağzıyla söylediği, hakimken, savcıyken, hem Adalet Bakan Yardımcısıyken hem İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıyken iki ayrı sefer görevlendirip oradan birinde 10 ay, birinde 1,5 yıl maaş aldığı çıkmış ortaya. Daha ne konuşuyorsun? Maaş almasa bile görev üstlenemez zaten. Ki maaş almış. Dün çıkarmış bir avukatını bizim partimizden, bizim kitlemize hitap edebilecek bir arkadaşın yanına ki o kanal hükümeti rahatsız edecek KJ yazmayın diye kanalın patronun karısının WhatsApp grubuna yazı yazdığı kanal. Gazeteciliğin en ayaklar altına alındığı kanal. Gazetecilere hakaret edilen kanal. AK Parti'yi ürkütecek KJ istemiyorum arkadaşlar diyor. Bu nasıl altyazı diyor. Kaç kere uyaracağım diyor. O kanalda maaştan çıkmış bir arkadaş karşısına Akın Gürlek'in avukatını getirmiş. İlişkilere bak. Diyor ki yok efendim önceden oldu. O da suç. Sonradan olmadı. Yok başvurduk da bilmem ne de falan filan. Hikayeyi bırakın. Bunların hepsini muhakkike anlatacaksınız. Ben muhakkik raporunda göreceğim. HSK kararında göreceğim. HSK'da bir muhakkik bir yolunu bulacak ve diyecek ki böyle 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 anayasa böyle yazıyorken, kanun böyleyken, bu belgeler doğruyken ki doğru olduğunu da inkar etmiyorlar. Akın Gürlek HSK'ya göre suç işlemedi diyecek, ben o zaman inanacağım. Bir atayım bir muhakkiki görelim, bir sorgulansın. Bu adam herkese soruşturma açıyor da soruşturmadan muaf birisi olabilir mi ülkede? Bu ayrıcalıklı adam mı? Bu şey mi bu? Vardı öyle ayrıcalıklı adamlar. İşlediği suçtan sorumlu olmayan. Arena mı burası? Sen arenada imparator musun? Böyle yapınca Akın kafayı kesiyor ve işlediği cinayetten mesul değil. Böyle mi yaptın sen Akın'a? Akın senin gladyatörün mü? Burası hukuk devleti ise, bu kurala uymadıysa, suçüstü yakalandıysa ebeleme gebeleme yok. Açacaklar soruşturmayı, tayin edecekler muhakkiki, verecekler cezasını, hepimiz göreceğiz. O zaman hukuk devleti inanır. Yoksa bu ülkede dünya kadar insan Akın Gürlek sade iddia ediyor. Arkadaşlar sade iddia ettiği kişilerin eşlerinin, çocuklarının pasaportlarını alıyor elinden ya. Suçu ispatlamadan, iddianameyi bile yazmadan, yargılama olmadan, kesinleşmiş yargı kararı olmadan. Halen daha açıklamasında İmamoğlu suç örgütü diyor. Bunu demek için bu iddianın yargıda, birinci kademede, istinafta ve Yargıtay'da onaylanması lazım. O zaman diyebilirsin.
Ya masumiyet karinesi diye bir şey var. Ayıptır, yazıktır, günahtır, utanç verici bir durum ya. Ha Akın Gürlek, Erdoğan'ın yazılı olmayan anayasasında suç işlemek üzere imparator tarafından görevlendirilmiş, suçlarından mesul olmayan gladyatörse, böyle yaptı diye Ekrem Bey içerideyse, yarın bana da öyle yapar, öbür gün ona da yapar, ona da yapar, sıra bir gün sana da gelir ama. Böyle düzen olmaz. Bu anayasa hepimizi koruyor. En çok da en baştakini korur anayasa. Neden? En çok hedefte olan odur. Bak darbe girişimi oldu. Anayasayı kaldırmaya kalktılar. Akın mı koştu, Özgür mü koştu? Anayasal düzeni korumak için o akşam. Babamın oğlu değil kimse. Hayatımızı tehlikeye attık. Bombalanan, kapalı meclisi açtık, F-16'dan bomba yedik. Niye? O anayasa o meclisi korusun diyor. O anayasa Cumhurbaşkanı'nı da koruyor. Hepimizi koruyor. Sen anayasanın bir sayfasını görme. Mülkiyet hakkı ne olacak? Hepimizin tapuları var. Ne olacak? Evlilik cüzdanlarıyla kadınların nafaka hakkı var. Çocukların onun üzerinden miras hakkı var. Hepsi anayasada düzenleniyor bunların. Allah aşkına ne yaptıklarının farkında olsunlar yani. Bu kadar söylüyorum.
Efendim dün gazeteciler yalan bilgiyi alenen yayma ve suç örgütüne yardım etme suçlamalarıyla adı gözaltı olmayan bir şekilde gözaltına alındılar. Emniyette gazetecilere Murat Ongun ve Emrah Bağdatlı ile ortak alanlarda bazı verdikleri HTS kayıtları ve gazetecilik faaliyetleri soruldu. Örneğin Ruşen Çakır'a 19 Mart sonrası analizlerini yaptı. Ekrem İmamoğlu mucizesi başlıklı yayını neden yaptığı soruldu. Ve gazeteciler telefonlarına el konularak yurt dışı yasayla serbest bırakıldılar. Sizin hem bu operasyona hem de yöneltilen sorulara yorumunuz ne olur?
Büyük bir rezaletle karşı karşıyayız. Yani buna en güzel siz cevap veriyorsunuz gazeteciler olarak. Gazetecilik suç değildir diyorsunuz. Orada yapılan her şey gazetecilik faaliyeti. Memlekette hem de valiliğin yasaklamasına rağmen İstanbul Büyükşehir binasının önünde köprüleri kaldırmışlar, vapurları bağlamışlar, metroları kapamışlar. 1 milyon 200 bin kişi toplanmış. Burayı haber yapan, buna analiz, yorum yapan adama bunu niye yaptın diye soruyor. Kardeşim yapmayanlara sor. Yapamayanlara bir şey demiyorum patron baskısıyla. Yapmayan kendinin gazeteciliğini sorgulasın. 1 milyon 200 bin kişi gecenin bir yarısında orada toplanmışken ona yorum yapmak, buna mucize demek, bir şey yapmak suç olabilir mi? Sonra bütün vatandaşlarımıza söylüyorum. Bakın yargı kararı kesinleşmeden masumiyet karinesi diye bir şey var değil mi? Şimdi bu arkadaşları gidiyorlar, evlerinden alıyorlar. Almamaları lazım. İfade alınacak, çağır gelsin. Çağırdığında gelmedi mi? Sırf itibarsızlaştırmak için. Cep telefonlarını alıyorlar ve gidin diyorlar. Cep telefonu orada kalıyor. Ya sen o cep telefonu nasıl alıyorsun?
Sen bu cep telefonuna nasıl el koyuyorsun yani? O cep telefonu ile ilgili soracağın bir şey varsa sorarsın. Bakacağın bir şey varsa, yetkin varsa bakarsın. Kişi rıza gösteriyorsa bakarsın. Kişilerin cep telefonlarını alıp koyup yollama. Bugün o gazeteci arkadaşlar kendilerine yeni telefonlar alıyorlar, yeni hatlar alıyorlar. Bir sürü irtibatları var, hepsini kaybettiler. Onlara mesleğini yapmasını engel oluyorsun adamın. Bana bunun şifresini ver. Bütün yargılanan arkadaşlar açısından. Şifreyi almış vermiş. Neyinden korkacağım diyor. Şifreyi almış, söylemiş. Hem de söyleyeyim de yani Ekrem İmamoğlu'nun kayınbiraderi. Ziyaret ettim. Diyor ki genel başkanım şifreyi sordu söyledim diyor. Aldı diyor benim şifreyle bakıyor diyor. Neye bakacak diyor yani işte. Bakacağı şey bellidir diyor. Bakıyor bakıyor bakıyor. Durdu telefon diyor. Ben biraz daha bakayım dedi diyor. Sonra özel hayata ilişkin imalar yapmaya başlamış. Ya böyle terbiyesizlik olur mu? İfadeyi kimin aldığı belli. Hadi HSK ata bir muhakkik sorsunlar böyle bir şey yaptı mı yapmadı mı diye. Böyle saçma sapan şeyler olmaz arkadaşlar. Hukuk devletinde yaşıyoruz. Gazeteciyi telefonunu almak. Siz gidin telefonlar bizde kalacak demek. Gazeteciyi hayattan kopararak nasıl bir şey ya? Böyle bir ceza mı var yani? Cep telefonuna el koyma cezası mı var? Bu hakkı nereden buluyorsun? Bilgisayarda bile gideceksin, alıyorsan imajını vereceksin. Daha doğrusu imajını alacaksın, makineyi vereceksin. Cep telefonunu alıyor, insanlar orada şey yapıyorlar. Büyük bir saçmalık. Sorulan sorular gazetecilik faaliyetinin sorgulanmasıdır. Kimsenin haddi değildir. Bu memlekette gazetecilik yapmak suç değildir. Suç haline sokulmaya çalışmaktadır. Buna hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Geçmiş olsun bütün arkadaşlara. Sağ olun. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim başkanım.
Hadi. Görüşürüz abiciğim.
Allah kabul etsin başkanım. Hoşça kalın.
Eyvallah kabul.
Sağ olun.